Evet, geç geç bayağı tokum da. Oraya
Çocuklara verdin
Nasıl olmuş ama
getiriyorum kek.
mi?
gel hele.
Şşş.
He.
Çocuklara verdin mi oğlum?
E, o yumurta.
Çekiyor mu?
İyi.
Bayağı çok
Serkan'a ver kız.
Çekiyorsan konuşacağım da o yüzden.
kek istiyor. Anne
Çekiyorum tabi.
Serkan.
E niye çekiyorum
kızarmış diyordu. Bir kaba
Yo yo iyi olmuş.
demiyorsun ya?
Serkan. Kek ye oğlum, daha var ya.
Yedim ala vallahi ben.
Elimde.
Nail hepsini yiyecek zaten, ben biliyorum.
Evet değerli takipçilerim, Bacanağım kanalına hepiniz hoş geldiniz. Serkan yine beni bana oynuyor bugün. Kekleri bitirdi. O benim vlogumda. Gördüğünüz gibi tabağı boş.
Bakın arkadaşlar, bitirdiği keklerin tabağı önüne koyuyor.
Tabağını benim önüme koydu. Benim kekim daha burada öylece duruyor.
Yalan.
Şimdi bandırmaya başlayacak biraz sonra bacanağım. Zayıflamış bu arada.
Bak şunda bandırma vardı, bitirdi. Onda kek vardı, onu da yedi.
İzleyicilerimiz beni biliyor ne kadar ciddi ve samimi olduğumu.
Evet biliyorlar.
Bandırma daha bu kadar hepsi. Dört tane. İkisi onun, ikisi benim.
Doğru. <laughs> Bana kalırsa.
<laughs> Kalır kalır.
<laughs>
Altı tane yumurta kırdık.
Buna yumurta çok buldunuz, verdiniz aldınız.
He. Aynen.
İyi olur yumurtayı.
Ben de elimle yiyeceğim.
Hem de şey organik tavuk yumurtası.
Şey, ne, ne yaparım biliyor musun? Karbonat var ya, soda.
Evet.
Çay kaşığı da ondan atarım.
Hadi Nail. Kekinle ye.
Ondan at. O hem sarartır hem de öyle gördürdür onu.
Abo.
Kokusunda falan belli değil ama değil mi? Karbonat bazen şey oluyor.
Olmaz kız. Olmaz.
Çok atınca acı oluyor.
Nasıl yuttun ama. Abo.
Acı olmaz ki. Ya hep yapar.
Geçen gün dürüm ısırdığın gibi.
Yine onu ekran resmi yapma da.
Çok atınca kararıyor.
Yok.
<laughs>
Çok atmayacağım. Bir şeker kaşığı, çay kaşığı.
Yok lan. <laughs> Onu ekran resmi yapma da diyor bak hele.
Doğru durmuyorsunuz. Benim kimseye ilgim rüzgarım yok. Benimle uğraşıyorsunuz.
Ben yine bir tane şey atarım.
Değil mi? Benim kimseye rüzgarım var mı?
Esnaf yok. Adam kendi halinde.
Nay şaka yapıyorlar. Onlar nasıl birbirlerine alınmıyorlar. Nail biraz daha şey.
Ama bak şimdi sen öyle diyorsun da şaka yapıyorlar diye bu YouTube. Ben de YouTube çekiyorum. Ben de hiçbiriniz onu kabul etmezsiniz o şekilde. Ne Serkan kabul eder ne sen.
Bir de benim de
Kıyamam
Yani
izleyicilerim vardı.
ya.
benim de bana göre izlerim.
Tabii ben yani.
Ne gerek var ki yani öyle yapmaya?
Yani. Yo yo onu demiyorum şimdi diyorum şimdi.
İnadına yapıyor Serkan. Hı?
Şimdi diyorum.
Bana torpile attığı gibi bunu atsak bu dövüşe gider. Aynı Yüksel babam gibi bu hemen hemen bozulur bu.
Ama siz, siz alıştırmışsınız.
Biz bilmiyor mu seni?
Sen niye
Siz
Eniştemin haberi
Kuzum ne oldu?
alıştırmışsınız ama.
yokmuştu o gün.
Ne yiyormuş?
Elmas benim ne zaman haberim oldu biliyor
Ee?
Boncuk
musun?
Koyarlar.
tırmalamış
Çakmak istediler benden.
Kedi
üzerine lan.
Ne yapacaksınız çakmağı dedim.
tırmanmış, kedi.
Benim hiç haberim yoktu.
Abo, aynı video izlemesi yasak gibi konuşuyor.
Ama bak anlamıyorum ki salonda benden çakmak istediler.
Ayağı kırmış eti gitmez.
Ciddi söylüyorum bak, çakmak istedikleri zaman benim haberim oldu.
Boncukla uğraşma bak deyip tırmalanmış.
Ondan sonra dediler ki bana dışarıda çok oyalanmasın seni içeri çağırdı dediler bana.
Ee?
Ben de bacanak hadi üstünü geç dedim.
Daha öyle diyor, onu sonra hadi hadi diyor, dolapçılar geliyor, kalkın gayrı diyor. İçeride planı kuruyorlar.
Dışarıda geliyor patlayınca benim haberim yok ki bacanak diyor.
Tamam mı? Bak videoyu izle. Benden çakmak isteyene kadar benim bu olaydan haberim yoktu. Serkan'a bomba atacaklarından.
Bir iştahlanıyor, o evden bu eve giriyor, bu evden o eve giriyor.
Bak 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 nasıl izlemişler gayrı koca.
Sizi gördü ya ondan.
Vallahi izledim, izledim.
Vallahi tek tek izledik onu üst üste.
Ben son anda mutfakta çakmak verdim.
Serkan'a da öyle diyor, hadi bacana hadi çalıştı o değiştir de gel diyor. Daha eğer bu demezsin o bizi bekler de biz de girerdik o tonzaya.
Haberin var mıydı?
Son anda haberim.
Varmış.
Var var. Bana da dışarıda patlayınca diyor ki bacanak benim haberim yok diyor.
Bunlar Ali'yle gitmişler, torpil almışlar, benim haberim yoktu oradan buradan.
Bacanak benim haberim yok diyor ya.
Ali, Hasan'ın haberi yok ki Ali gitmiş almış gelmiş.
Ben bunun altından kalmam.
Çiğdem'in çocuklarını.
Ama ben varken yap.
Seni de sana da.
Bana da.
Tabii canım.
Tamam tamam.
Çiğdem'in çocuklarından istemiş Ali.
Hala ateşi veren de aynı.
He he.
Patlatan da aynı. Sen ona çakmak vermesen kimse de çakmak yoktu.
Değil mi?
He.
Ama ben de suçlu oldum yani şimdi.
Bir de bana dışarı çıkmış diyor.
Suçun için, suçun içinde sen de varsın.
Hala diyor ki bacanak diyor benim hiç haberim yok lan diyor. Bu.
Vardı, bu da var.
Videosuna baktıydım. Çakmak veren bu orada konuşuyor.
Üsü, üsü izledim.
Dur diyor ben çağırayım diyor. Hızlıca girsin diyor çabukça diyor.
Suç ortağı bu da var, bu da var.
Bak hele ne diyor, bak hele diyor.
Ben de diyorum ki bu bu koca donlunun diyor cibine ne koysak diyor bizimle dövüşür kendi diyor.
Koca donla Nail diyor, bir de haberim yok.
<laughs>
Öyle diyor.
Ama bak ciddi söylüyorum, ben de çakmak isteyene kadar haberim yok.
Vallahi biz buna yapsak ekmek çarpsın enişte bu dövüşür hemen.
O gün de donunu çekmiş ya hırtlağına da.
Bu bozulur kaynatan da aynı.
Bak hele diyor, koca donla Nail bir de
Kayınbabam
Hemen dövüşe giderler.
haberim yok diyor.
Nereye çekmiş?
Nail hırtlağına da pantolonu çekmiş ve şeyde ne onun adı kemerini de takmış da.
<laughs>
O gün de pantolonu görünüyor. Bir de iştahlanıyor, seviniyor. Ç- çakın diyor, çekil diyor.
Bak bak bak. Bunlar videonun bayağı analiz,
Hakan
Ondan sonra
analizini yapmışlar ha.
diyor ne mi?
bu da diyor ki bak hele diyor, bir daha haberim yok diyor, diyor koca donlu.
Tamam öyle.
Kendi diyor video çakma da diyor.
Arkadaşlar gördüğünüz bana yapılan pusuda.
Ben yapmadım.
Buna bana da gelmiş ya da benim haberim yoktu diyor. Videoyu bir izledim.
Benim yok yani.
Çakmak veren bu, beni içeri getiren bu.
Bunda da var suç ortağı bu da.
Abo. Ama
Vallahi yap, yapabilirsin, sıkıntı yok.
tamam ben bunun altında kalmam yani ikinize de.
Sıkıntı yok.
O Hasan'ı donuna <laughs> doldurtturacağım yani. Bu iki oldu.
O kötü işte.
Benim kardeşime
Video çekiyor.
Olsun.
kıyamadan.
Niye kardeşim bize kıyıyor? Biz ilin oğluyuz. Ölürsek yenisini bulursunuz bir dakikada. Kendinize geldi mi kardeşin oğlu oluyor hadi.
Bu mu olmuş?
Yok yok, onu neyim o?
Sen iyi, ben yemeyeceğim.
Bilen?
Bak diyor ki.
Bana yeter.
Duyuyor musun lan?
Sen bilin vallahi.
O kardeşime diyor yapman diyor. Biz ilin oğluyuz bize yapın diyor.
Vallahi bana yapma dersen ben, benim haberim yok.
He yap.
<laughs>
<laughs>
Nail bu biraz benim.
Yapan düşünsün de.
Sen de intikamını al o zaman.
Alacağım.
Hasan sen bana kıyaman kardeşim diyorum da o gün kıyarım bacım diyor pek korkuttun beni ödümü sıtırdın o gün diyor.
E sen adam üstüne çaydanlık attın.
Oğlum diyorum sana ben diyor aplamayı yap. Oğlum kadınlara yapılır mı dedim. Hamile olan olur bir şey olan olur dedim. Bu yapılır mı bu şaka dedim yani kadınlara?
Tövbe tövbe.
Öyle demişsin herkes sen hamile misin diyor.
Yok ya hani hamileliğinde kadına yapılmaz ki ya o.
Olabilir.
Bak anne sana bir sürü şey geliyor ellerine sağlık diye.
Kadın doğuracağını da haber olmamış. Ben görüyorum diyor o zaman haberlerde. Doğururken haber oluyordu hamile olduğunu.
Mantar Allah'ım söyle.
Nail'de de bir pusu gerçekleştirecek.
Vallahi benim suçum yok.
Hasan buradan sana da duyurulur.
Benim hiç suçum yok.
Tamam.
Bunu arayıp duruyor.
Ellerine sağlık.
Hadi hadi gel.
Burada döküyor bacım.
Boş kahve.
Boş kahve mi? Burada yaptım daha iyi soğumaz.
Aynen. He.
Arkadaşlar Hasan işte de yeni telefon almış.
<laughs> İnişte beni ara bakayım bir.
Ana. Esnafı çalıyor ötüyor ana.
Ötecek abi, ne örecek ya?
Onlar susmuyor.
Hoparlörünü kapat, hoparlörünü.
Şu düğmeden düğmeden.
Eski telefon değil ki o.
Büyük düğmeye bas.
<laughs> Eniştem de şaşırdı ne yapacağını. Bir konuşun işte.
Kapağını kapatken baba o kapağını kapat.
Tamam şimdi ben seni arayayım bakalım çalacak mı o?
Haliyle sağlam.
Şu kahvelere bak
Çalar.
Esra ev
işte köpüklü kahve.
Allah Allah.
telefonu mu?
Ben oyuncak
He, ev telefon. Evvel bizim de vardı.
Telefon kıyı telefon.
Değil mi? Oyuncak belli.
Şuradan kapatmadın enişte.
Yok yok.
Kapat.
Düğmeye bas.
Pil falan takılıyordu.
Düğmeye bas.
Gerçek telefon.
Açık o telefon çalmaz. Meşgul çalar.
sıfır beş yüz
beş yüz değil, üç yüz seksen iki.
Baba o düğmesini kapat hele ağzını.
üç yüz seksen iki
Değil mi değil mi? Şey, video çekiyor işte.
En üstüne en üstüne.
Tamam çıktı. Çıktı çıktı.
Keser ya. Şunlar çek.
Yo Serkan da kesme yok o gün. Hidayet'in evinde kalk sen kapat te şey, telefonu sen kapat diyor. Ondan ne batmışsın herif.
Ali gelsene lan. Rahmi'ye ikimiz olun gel.
Allah'ım. Ali.
Benim telefon,
Meşgul çalıyor.
Kalk oğlum Ayhan senin için geldi.
benim telefondan Hasan'da kesme yok.
Hiçbir yere gitmez bu.
Meşgul çalar o açık olduğu için.
Çalıyor mu?
Meşgul çalıyor.
Meşgul çalar işte o açık.
Benim bir tane
Rahmi'ye yaz.
Yo iş.
Rahmi'ye yaz.
Açık o ötüyor ya.
Tek ol.
Arama tıt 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 diyor gidiyor.
O yüzden meşgul çalar.
Ayhan normalde hiçbir yere gitmez. Ne annem gile ne kaynana gile. Ayhan için geldi o da iş kalktı.
Mikrofonu da açık kalıyor işte onu düğmelerden basacağım.
O da avcısına gitti.
Yok, benim pillim daha, pil takacağım buna.
Ben şiddet çalıştım.
Ne, o zaman o kapatma.
Ha, yorum.
Çalış, çalış, çalış da ondan.
Şunlar da alsın.
Ama o telefon çalışıyor olabilir.
Çek, enişte çek onun fişini. O telefon seni konuşturmayacak.
Kessin bari, kessin.
Hı.
Ha oldu şimdi.
Kapandı.
Şimdi ça- çalabilir belki.
Bildiğimden mi öyle attım.
Kaç numaranı? Ha, sıfır.
Dur dur.
Dur.
<laughs> Allah'ım yarabbim.
Numara söyleme yasak. <laughs>
İbrahim Efe.
Eniştemin telefonla mücadelesini görüyorsunuz.
Usludur.
Ne anneciğim?
Araya bakayım bir.
Usludur anneciğim.
Tamam.
Nail'i arayacak, çalacak mı bakalım.
Anne, boncuk var ya şurama vurdu benim.
Kendini mi arıyor?
Allah'ım yarabbim.
Yok.
Anne bir şey var mı? Bir şey var mı ya? Yok.
Çalıyor enişte.
Sen yani cıncıdan çıkartma komple var.
Kimi aradın enişte? Senin telefon orada boş duruyor, başkasını mı aradın?
Hayat nasıl, nasıl koştu koştu koştu.
Çalıyor ama.
Alo. Maçtan çık maçtan. B saati yaptı. B saati.
Enişte kimi aradın? <laughs>
Şu an aradı ya ev telefonu.
Allah'ım sana.
O, o çalmıyor ama kendi telefonunu aradı. Yanlış aran da başkasını <laughs> aran.
Kendini kim arasın?
Bir diğer araba alalım enişte. Eniştem o telefonu yapa dursun arkadaşlar. Biz de bu tarafı çekelim.
Allah sen niye böyle sessiz sakin duruyorsun?
Aynen kahvemizi içelim.
Hasta mısın ciğerim?
Nail Beşir aklını devşir kahveyi.
Sen sade mi içiyorsun, sütlü mü içiyorsun?
Afiyet mi şekerim de.
O sütlü içerim.
Neşelen ki izleyiciler desin Rahime'de nasıl iştahlı bak hele bir desinler sana.
Zaten koruyorlar beni.
Görsünler.
Değil mi?
Göster yeteneğini.
İyiyim, ben, şey yok, bir yaramazlık yok.
Alo.
Hasbebemi aradıydım böyle. Yanında aradım.
Hı.
Böyle oturuyor. Ben şurada.
Hı.
Ebe ne arıyorsun diyorum. İyiyim oğlum diyor. Bilemedim diyor.
Hı.
Bilin beni sen nasıl bilemedin. İkimiz konuşuyor evin içinde.
Var ya.
Yan yana. <laughs> Ben onu arıyorum konuşuyor.
Bir de Nazlı dayım aradıydı öyle. O kalktı dur ben bir kalkayım dedi. O zaman çıktı biriydi. Kaç sene önce.
Hı.
Belki de on sekiz on dokuz sene önce.
Yine bir gün bunu aradım ebemi.
Babaanne ne yapıyorsun, nasılsın dedim, ellerinden öperim. İyiyim kuzum dedi. Bilemedim dedi. Ben Atilla'yım dedim.
Hı.
Ay Atilla'yım kuzum dedim. Eve şey dedim, babaanne ameliyata gidiyor mu dedim. Gideceğim. Tamam ben yarın para çıkarayım da gidin. Çıkar kuzum çıkar, param da yoktu zaten.
<laughs> Bir de Hasbey'im eski evdeydi. Dayımın yukarısı var ya, orada oturuyor. Tavuk pişirdik Serkan. Oturduk, telefon çaldı. Aynı böyle ev telefonu. Kemal dayım, Kemal dayım da vardı.
Aranıyor.
<laughs> Enişte nereye ara? <laughs> Sen müşteri hizmetleri diyor bak. Ama enişte sen o Almanya'ya bağlanacaksın şimdi, sen kapat onu en iyisi. <laughs>
Telefon, telefon güzel la. Yarın ben buna pil alayım.
İyi telefonla ha.
Nereden geldi o telefonlar?
Ayaz mı getirdi? Kim getirdi?
Murat verdi onu herhalde ya.
He he oradan da gel.
Murat getirdi Murat.
Murat getirdi onu.
İçinsene.
Serkan tavuğu pişirdik, telefon geldi. Elmas alanmış herhalde.
İyi.
Abi iç bacım.
Telefonu Kemal dayım açtı. Uyku uyumayayım değil mi?
Hı.
Böyle sabahtı.
O da orada otur ölmedim ya.
Hı.
Kemal dayım aldı telefonu. Önce o konuştu. Ondan sonra o kim istiyor? Abam istiyor. Ondan sonra abasına geldi. Ebem,
Anne al sen de onu iç. Aba.
Açık kataydım.
Icık ebem konuştu.
Çok doldurmuşsun onu.
Ondan sonra kim istiyor? Dermanı. Derman konuştu.
Hı.
O geliyor tavuğu kim yedi diyor. O geliyor tavuğu kim yedi? Tavuk bitti.
Kim yemiş tavuğu?
O diyor ben yemedim. O diyor ben yemedim. Tavuk bitti ama.
Anne.
Pilavlı tavuk. Hatırlıyor musun Derman?
Böyle.
Yok bacım hatırlamıyorum.
Ebemin yukarı evinde.
Yukarı
Nail olsa Nail yedi diyeceğim ama Nail yoksa Kemal dayım yemiştir.
Kemal dayım, ben, Derman, Hasbebim hepimiz oturduk.
Kesin o yemiştir.
Nail yoktur o zaman ya.
O zaman Derman şey Kemal dayımına sen yemişsindir Elmas.
Kemal dayım da konuştu. O da oturdu.
Ayhan gel kahve iç.
Ebem kalktı, bir de o konuştu. Te- tavuk.
İyiymiş o.
Kim buraya mı gitti tavuk?
Kimde?
Ondan sonra o diyor ben yemedim. O diyor kim yemedi yani?
Ki o zaman şu kim imiş?
Kimin karnında öterse deneyeydin <laughs> tavuk öterse. Bizim köyde şey var, kahveci Erdal abi var. Bunların çarşı merkezde oturuyor, culukları var bizim koyun ortasında ya.
He.
Her gün çocukken bir tavuk culuk çalar, fırında pişirirlermiş.
Mana.
Bunların da koca bir erkek culuğu varmış. Onu çalmışlar gece bunların kumesten.
Ha. Ha?
Ondan sonra Erdal Ağa'yı da çağırmışlar. Gel kocaman bir tane culuk bulduk ki kestik diye.
Ha? Ha.
Culuğu yedirmişler buna kendi culuklarını.
Kendi çoluğunu.
Eve gelmiş abası başlamış kuğu itmeye. Yunan'ın çocukları bizim culuk yok kaybol diyor, ağzını sıkıca tutmuş.
Mana.
Karnımda diyor ötecek belledim diyor. <laughs> Öter möter abam öldürür beni diye diyor. Abam culuk yok deyince diyor kendi culuğumuz olduğunu bildim diyor.
Ha.
<laughs>
Böyle koyayım kalsın.
<laughs> Malın gibi gidiyor ya.
He, ben de aynı onun gibi olmaz ağzınızı sıkı tutaydınız karnınıza ne öterdi.
Tövbe tövbe.
Nail senin yok mu anın kardeş?
Vallahi unuttum ki ben anılarımı şimdi.
Telefonla ilgili mi?
Telefon ya da herhangi bir şey anısı yok mu bacanağımın?
Nail orada ağaçların altında bir saat konuşmuş. O zaman biz nişanlı değildik.
<laughs> Kiminle konuşmuş ya?
Bilmiyorum ki kiminle konuştu.
Konuşmuş diyor.
İlkay da bacım da burada ya. Bacı dedi, Nail senden dünya bir saat şu ağaçların altında konuştu mu dedi.
Aha. Evde de şey var.
Ben de yok.
Evde de arada laf taşıyanı var bunun.
Abo. Yani.
Hele sen götür.
Yok dedim. Sonra buna dedim. Bu da diyor arkadaşımla, erkek arkadaşımla konuşuyormuşum bir saat.
Bir yani.
Da var kuzu lafını hem açtıysa bir saat konuşmuş bari.
Öyle mi ettin lan?
Ha koyun.
Niye ağaçların
Abo.
Bayılmıştır davara kız.
altında konuşuyor? Evde konuş.
Nail unutmuş evde Derman'ın bacısı olduğunu.
Nail'le öyle bir telefon maceramız var bizim.
<laughs> Öyle mi ettin lan?
Unutmuş.
Bir saat mi konuştun?
Hatırlamıyorum vallahi abi.
Abo. Hatırlan mı? Derman'dan konuşsan hatırlardın hemen. He seninle konuştum dirdin.
Aynen, hatırlamıyor. Bir sorunca unuttu kiminle konuştuğunu.
Oynuyor ya.
Rahmalam da ekmek kayısını kaymış da kırmış Havzan işlemi.
Hı hı. İyi ki onu duydum.
Görünce.
<laughs> Allah Allah.
<laughs>
Babamı görünce mi kayma kırmış?
İyi.
He.
He.
Kayma bakma diyor atacağım diye babama baktı baktı.
Aldığını çat çat vurmuş duvarlara.
Duvara vurmadım canım, abartma o kadar.
Abasına kızdığından kayıya vuruyordu.
Abam uyanır, uyanıyordu.
He.
Bu geldi ya, oturacak böyle evde oturacak.
Kızımı görecek diye.
Babamı.
Abam da onun yanında oturmasın, kalk ekmeğe kay dedi bana.
Ha bu.
Sabahına kayar kaba diyeydi.
Ekmek çok. Yok baba koymadı.
<laughs>
Kay kalk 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 ekmeğe kay. İyi tamam kayım dedim. E, e.
Görüyor musun? Şey, anişne mi dermiş?
Evvelden öyle böyle yoktu. Annenin baba ne derse o olurdu.
Tabii.
Ee.
Tamam dedim kayım dedim. Bu da yanıma geldi oturdu oraya. Abam da oturdu. <laughs> Abam bekçi.
<laughs>
Ama sen çok hünerli kızımışmışsın.
Ama evet hünerliydim.
Hasbebem öyle dermişmiş. Nebimden Leyla'sı.
Ha.
Nail'in Rahime'ye bak da kız, kız öyle olur dermişmiş.
Rahme gibi kız olacak. Hı hı.
Anneme Leyla demiş.
He hala.
Gerçekten öyleydim.
Ne gördün anlat bakalım.
Ölmeyeyim de.
Ekmeği.
Ekmeğe kayıyorduk.
Ekmeği aldım aldım vurdum şöyle.
Kesme dur.
Şöyle büyük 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 adam konuşturmuyor bizi ya.
Hız sinirinden at vurşu diyor. He.
Annem engel oluyor.
Seninle konuşacağız.
Ben de konuşmak istiyorum, konuşacak ama ama ekmek kendinden geçti.
<laughs>
<laughs> Ekmeğe kayana kadar yanımda oturdu bu yine de.
Olan ekmeği oldu arada.
Annem de oturdu. Ekmek bitti. Bizim sohbet de bitti.
Hadi kalk gidin diyor.
Hadi Hazarlık oldu gitti.
Ekmekleri kırdın değil mi ondan sonra?
Hiç konuşmadın he?
<laughs> Konuşuyor canım da.
Nasrettin Hoca şiiri var ya, kavga bitti, şey bitti.
Yani böyle serbest şey yok.
Yorgan bitti, kavga,
<laughs>
Serbest konuşma yok.
yorgan gitti, kavga bitti.
Ee,
Aynen.
Ya. Sekiz ay nişanlılı durduk. Babam e, geldi Almanya'dan izine geldi. Buna dedim ki bak beni tanımıyor bilmiyor. Konuşmadan hiç. Tamam mı dedim. Buna sıkıştırdım tamam dedi. Biz hiç konuşmuyor birbirimize. Kafamda bir eşarp ama babam eşarp getirmiş oradan. Çok getirmiş.
Yanıyor iyi fosforlu.
Baba yanıyor böyle. Ben de küpür küpür düşüyorum.
Almanya işareti değil mi?
Halam da çok güzelmiş.
Ha. Ondan sonra bu konuşmuyorum buna böyle bakıyor. Beni biliyor böyle.
Evde lambalar var.
<laughs> Ha.
Tanımazlıktan geliyor he?
Lamba vardı o zaman ceylan yoktu.
Bir de Havzan işlemi göster bak bak.
He.
İyi.
Eski anılarına döndü ya nasıl
Nasıl güle,
Nasıl hoşuna gidiyorsun işte.
bıyık altı gülüyordu.
nasıl gülücük görüyor Serkan?
Bıyık altı nasıl gülen. Vallahi bıyık altı gülüyor ha.
Nasıl gülücük, gülücük attım
Her zaman eski
He.
görüyor musun?
anılar güzeldir.
Ya.
Sen de bulmuşsun enişten gibi yakışıklıyı.
Ya ben e, teyzemin oğluydu ama ben sekiz ay nişanlı durdum, bir kere vardım.
Görmedim hiç.
Ben görmez, evlenene varmadım hiç. Teyzemin oğlu ama ben varmazdım.
He.
Ya. Yazıya gelirdi Serkan.
Yazgı kader.
Kırata binerdi ama. Mesela ben düğünlerin işini görüyorum kardeşimin için. Kardeşim Almanya'da. Bana dediler ki sen onu yine sen çalışacaksın dediler. Annem de tamam dedi. Annem çok kanıcı bir kadınıydı. Kanardı. Neyse orada ırkat durdum oraya ben. Ekin işliyorum onların.
Allah Allah.
Ya ekin işliyorum, bu da geliyor yazdan çıkıyor. Kırata bindim de yol mu dayanır? Nazlı yerde uyur uyur uyanır. Adam şakır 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 kıratına
Evet.
Abo sen de, sen de ona yazaydın.
geliyor.
Kıratına da binmiş geliyor.
Öyle bilmiyordum ben.
Ali'm diye.
O zaman öyle bilmiyordum.
<laughs> Şeref Ali diye bir film var hala.
Ha. Buradan bir bakar, aa, karşıda geliyor Havuz Ali.
<laughs> Ali'm diye. Abo.
Bir ıslık çalardım buna. Oy, halamın, halamın oğlu ben buradayım dedim, gelirdi.
Are.
Dünürümüz de beni bundan kıskanırlardı. Bak yine bak derlerdi. Dedim ya sana ne? Sana ne? Sen benim babam mısın?
Nişanlım o benim diyeydin.
Sana ne dedim, niye kıskanıyorsunuz ki beni dedim.
Halam yazmasını bilmeseydim.
Konuşmasını istemezdi.
Ya nasıl duruyor baksana, belli zaten elinde.
He.
Ya böyle hünerli kızıdım maşallah.
Annem de iyi duruyor daha.
Bunu şey verdi, annen verdi.
Ben ördüm.
Sen mi ördün? Bana bir daha söz verdiydin anlarsan.
Gayrı öremem ki halam.
Oho, şimdi çok oluyor ya.
<laughs> Vallahi.
Ördüklerinden bir sen de canım.
İyi.
Yok ki ben kendim de iş, işte hiç
Yok mu?
E, o da satın giyiyor, o da hazır giyiyor.
ördüm, örtünmem.
Öyle bir şeyle.
Olsa zaten veririm, o bilir benim vereceğimi.
Annemin meşhur lafı var. Ne bileyim ne kolay oldu, avrattıklar kolay oldu diye. Kalan her şeyi hazır ebe.
Şimdi öyle.
Ki ebe ne hala.
Şimdi yok ki, şimdi yok.
<laughs> Bulaşık makinesi, ne bileyim ne elektrikli süpürge, robot, bilmem ne, düdüklü bile ötüyor, konuşuyor kalan.
Hala ebiye çevirdi. Ha, her şey makine oğlum, her şey makine. Aynen, düdüklü ötüyor.
İşte ondan artık zaten insanlar çöktü yani.
Yani.
Her şey monotonlaştı, kolaylaştı.
Ha. Yazıdan.
Senin ırgat durduğun nerede, şimdiki nerede?
Nerede? Yok yok, her şey
Beş dakikada çekmezler evvelkiler yaptığını şimdiler çekmezler.
çekmezdi ki. Çekmezdi.
Kaynana gibi konuştun vallahi bak.
Vallahi çekmezler ya.
Yazıdan, yazıdan
Yemin ediyorum kaynana gibi konuştun.
Yani ben annemin ne çektiğini gördüm bacım, ben otuz beş yaşındayım.
gelirdim bak.
Ama şimdi bak şöyle söyle. Çağ. Mesela eskiden araba yokmuş. Şimdi son model araba var.
Nesil değişti, her şey değişti şimdi.
Nesil çağ değişiyor.
Ya çağı kendin de insanlar değiştiriyor, biz değiştiriyor.
Şimdi her şey değişti.
Tamam ama şimdi diyorsun ya.
Tabii ki. Nesil nesil değişti.
Sen annenden babandan gördüğün baskıyı evladına uygulamıyorsun mesela.
Tamam anlıyorum da. Eskiler diyorum.
Şimdi her şey bol.
Eskiden sen cep telefonu nerede görüyordun? Giymeyi, yemeyi, içmeyi nerede görüyordun?
Hiç o zaman yoktu ki bir şey.
Sen
Eskiden de, eskiden de mesela ben hiç düşünüyorum.
Çamaşır yıkama varmış.
Ben sabahına saat onda on birde başlıyorum. beşe kadar bitmiyor benim ev temizliğim. Onda da yoruluyorsun.
Eskiden çalı süpürgeden bas bas bas
Yorulmuyor mu?
Yoruluyor.
bir süpürürler daha temizlik bitti.
He.
Yavrum
Ne bir
Kezban abla
yapardık öyle.
kanepe varmış, ne bir cam silme varmış, ne bir
hiç eve bakamadılarmışmış ki.
Eskiden daire neredeydi kuzum?
tek bir oda varmışız paklersen.
Daireyi nereden alacaksın Elmas?
Daire nerede? Bir odası olurdu.
Tam kolay var.
Onu silip süpürmeden giderlermiş. Akşam gelir yemek yerler yatarlarmışmış.
Aşağı tek bu göze göçelim bakalım.
Oğlum bir, bir göz ev olurdu en çok bir göz.
Kezban abla diyor hiç bakılmazdı evlere diyor yani.
Ben yedi sene oturdum bir göz evin içinde yedi sene.
E, işe gidersin iş yapılırdı.
Bir tane camı vardı.
Eve kaldıysa ev yapılırdı diyor.
Kaç çocuk büyüttün orada?
Eniştene dedim ki üç çocuk büyüttüm.
Hem ora hem ora olmaz ki bacım.
Üç.
Tarlaya gidiyorsun tarla yapılır
Evet.
Hepsi kaç tane?
orada.
O gün tarlada mesela evdeki
Beş.
Çocukları.
evini ev temizleme bir ev
Beş tane çocuk. O kadar işini
Aynen.
temizleme bir ne
gördün.
Bilmiyorum bacım.
kadar yoruyor bizi.
Gördüm.
He.
Bağ, bahçe, inek,
Ha.
Ben de o inan ben
davar. Şimdikilere ne var da? Bir iki çocuk var.
Oo.
İşte ondan yorulmuyor,
Ev süpürüyorlar, makine.
At, at.
diyordum O
Bulaşık yıkanıyor, makine.
Ha, hep
yorgunluğum.
İyi.
İndir kaldır.
makine. Ev makine, bulaşık
Tamam.
Artık dedim bacım bir ay daha olsa.
makine.
Bulaşığı kaldırıp bu şeye sokuyorsun makineye.
Ha. Yazdan geliyordum, ocak yakıyordum.
Şimdi şunu anlatmaya çalışıyorum mesela, tamam. Eskinin işi zormuş ama eskiden de alet
Ha. Zordu.
Zaten halamın evine gittim. Bir aynı yengemin evine gittim.
edevat yokmuş diyorum, yokmuş.
Zordu.
Ne kadar zordu.
Tamam canım, tamam yoğurdu da sonuçta olsa da kadından geçiyordu.
Ayrı ayrı. Bir ablam bir yere gittim.
İçeride dışarıda.
Evet, yine kadın koşuyordu.
Öyle olsa bu kadar yorulmaz.
Şimdiki kadınların ahırı yok, fecesi yok,
He, yoruldu
Ha, yani.
ineği yok, tanası yok. Ne vardı?
He.
Duramıyorum.
Öyle bir, öyle bir ortama düşürdüm ki sen var ya öyle uyanıksın sen var.
Bir kocası, iki de çocuk.
He, nereye vurdu bak.
Niye işte?
Videoyu çıkar diyor diyor ya babam.
Vallahi öyle bir oturaklı video çekiyorsun ki.
Ha ha, aynen. Serkan. Yazıdan gelirdim, yazdan ocak yakardım bak.
Eniştem o. Eniştemiz kameranın arkasında boşuna mı oturuyor?
Ha.
Ya sen var ya, aynı Reha Muhtar.
Buradan ben halama laf vermesem, ona vermesem o, bu video çıkmaz ki.
Aynen. Olmaz, olmaz.
Aynı Reha Muhtar gibisin ama vallahi.
Olmaz.
<laughs> Reha Muhtar da yok artık.
<laughs> Gizli karakterler kameranın arkasında olur.
Ne öyle?
İşte biz gizli karakterik şu anda.
Aynen. Eskiden böyle değildi.
Organizasyon bizik.
Eskiden çok zordu.
<laughs>
Zordu.
Vallahi bulaşık makinesine çıktı da onu da iyileştireceğim.
Nerede bulaşık makinesi nerede görelim?
Geri çıkarmayınca duruyor.
Gitti ya bulaşık makinesi, ben hiç sevmiyorum. Her tarafını yıkıyorlar.
Ben istemiyorum, gerçek diyorum bak.
Ondan sonra koyuyorlar. Ne kaldı da?
Ben bulaşık makinesini istemiyorum.
Bir fazla sürttün mü süngeri tamam o iş.
İstesem alabilirim.
<laughs>
Alırım.
Halam o kolay bir şey değil ki, onu çıkartacağım, geri iyileştireceğim.
Ben istemiyorum bulaşık makinesini.
Hala zaten hepsini yıkayıp koyuyorsun.
Koyacağım.
Ben severim kirli görmeyi.
Bir fazla tuttun yani sürttün mü süngeri.
Pasakla koyuyorlar bizim mahallede.
Bak hele.
Ters çevir şuraya kaplığına doldur.
Yok ben de temizledim.
Suyu çıktı mı geri koy.
Onun içinden olmamış.
Ben bulaşık
Bu.
Oraya pasakları yığacağım, orayı temizleyecekler.
makinesini istemiyorum. Ben bulaşık yıkamayı severim.
Ben daha orayı hiç pasaklanmadım.
Yemek yapmayı severim.
Benim de çok olmaz ama şey iyice
Ondan bana moral verir.
Tabii canım.
Ben istemiyorum makineni.
deterjan suyla yıkamam yani.
Ben geldim benim iki üç bulaşığım olur, onda yürürüm.
Yo da yeter yemek leke koymam ben.
Ha.
Ne yapalım?
Sudan geçirir koyarım.
Enişten yıkayır bak.
İşte.
Niye lan?
<laughs> Ne var işte ben de yıkıyorum bazen.
Olsun, ne var ki? Ayıp mı? Hayır.
Vallahi ben de yıkarım.
Sansürlü ol biraz.
Bir şey demem ki.
Bulaşığı yıkarım. Ne elmas?
Yani yeri gelip yıkayır.
Kahvaltıyı yap hazırlarım, kaldırırım.
Ee, hayat
Öyle.
Niye gözünü yakıyorsun? Yapmam. Tamam mı o zaman?
Tabii yapacağım ya.
Bulaşık mı yıkıyorsun herif?
Vallahi yıkıyorum bazen.
Abartma lütfen.
Bazen yıkarım.
Elmas olsun, elmas yapsın ne olur.
Yok kız git.
Yok.
Kahvaltımı neyim hazırlar da.
Yapsın kızım.
Görüyorsun koca karılar gibi herif değil.
Olsun. <laughs>
Beyim
Bir,
Herif değil.
nedirler?
hı?
Beyim nedirler?
Hani siz yeni çağ modernidiniz ha? <laughs> Herif dedin, koca herif.
Siz yeni çağda yaşıyor, ne örüyorsun?
Ben eski çağdan kaldım gayrı işte kocadım.
Aynı Demirciköy usulü konuştu, ne örüyorsun herif diyeyim.
Demirci köylüler gibi değil mi?
Zaten artık olduğun yere uyulacak.
Demirci köylüyüm ya ben. on dört sene oldu Demirci
Evet.
Beyim
Aynen,
köye gideli.
nedirler?
aynen.
Sen YouTube'da klasik bir kadın oldun artık.
Oralısın tabii ki.
Doğduğun değil de doyduğun yer.
Evet.
Ha, ben klasik neyim olmadım vallahi. <laughs> Aynı elmas duruyor.
Ben bir düzeltmeye çalışıyorum, bu da çamura batmaya çalışıyor.
Benim benim halası gibi açık da her şey halanın.
Ee, ben vallahi öyle.
Nail tesbihine mi vedalaş da iki kelime et. Biz seninkinde tesbih mi çekiyor?
Tamam bacanak da onlar konuşuyor, ben de dinliyorum. Ne diyeyim?
Sen de konuş ara sıra.
Ben de konuşayım, sen buraya çekiyorsun.
Mikrofonu sar- sarı mikrofonu sana uzattım.
İşte özledin mi çalışmayı?
Konuş bakalım.
Bugün
Ben de çok.
Git ya böyle çalıştın ya.
odunluğu altına üstüne getirdi ya.
Ne yapacağım bilin neyim bir dinlendir.
Çalışsın da bunlar, bu çalışmaların karşılığı yok.
Ha.
Parasız bunlar.
Gider gider çok gelir yok şu ara.
Ay Allah.
Vallahi.
Vallahi böyle herkes içinde ne geliyorsa öyle konuşuyor.
Aynen doğal doğal.
İşte öyle olması gerekiyor.
Organikliği sen başlatıyorsun, herif diyeyim.
Ondan annem Nail babam derken
Enişte vallahi siz bizden şeysiniz var ya, kibarsınız.
O halan senden kibar.
Vallahi.
O beyimdir konuşuyor.
Aynen.
Bak.
Vay be.
Hmm. <laughs>
eşim midir benim mi?
Bak hele vay ve diye halama.
Vay be.
Allah Allah.
Olabilir tabii ki beyimsin.
İşte doğaçlama böyle bir şey.
Ha.
Kendiliğinden gelişen sohbet, muhabbet.
Tabii ki beyimsin. kırk beş sene oldu. kırk beş sene.
Bazen YouTube'da video düzenliyorum. Ben burada ne demiştim yani bu laf ne alaka diyorum. İnsan istemeden bir şeyle <laughs> konuşuyor arkadaşlar. Hele ben iyice anormal konuşuyorum. Video düzenlemelerimi bir görseniz mesela kırk dakikaysa kırk dakika başında oturuyorum. Eğer başında oturmayın sizlere çok tiyatrocu bir şeyler gelir. Konuşmalar.
on bir dakika olmadı mı?
Hiç aklın hayalinizde olmayan
Sen
Hakkı doldurdun.
şeyler.
Kotayı kapat bakalım.
sen doğaçlamayı şey
Kapat.
Neyse bugünkü
yapıyorsun.
En iyi videoyu sen çektin ha.
videomuzda bu kadar olsun. <laughs> Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.
Evet. Sohbet elmas daha çok üretiyor.
Allah'a emanet olun.
Enişteni de al, onu da al, onu da al.
Kanalımızda kalın. Kanalımıza like atmayı, yorum yazmayı unutmayın.
Onu da al lan. Göster şunu.
Görüşmek üzere. Hala sen bir vedalaş, onu da döndüreceğim halam.
Hadi iyi akşamlar, hayırlı günler.
<laughs> Tamam, göstereceğim, herifin eksik kalmayacak.
Ee, onu da göster.
<laughs> Hep beraber bir selam
Allah'a
İyi
yollayın.
emanet olun.
akşamlar.
Allah'a emanet olun.
Hoşça kalın değerli izleyicilerimiz.
Buyurun eniştem.
İyi akşamlar, hoşça kalın.
Odayı doldurdum.
Hadi.
Onu bilmiyordun işte belki.
Onu yapamaz ki.
Dayını çaldığını çal oğlum.
Oldu.
Neydi? Ne söylüyor?
Yolcu.
Ne çaylı?
Yolcu Şahin, yolcu.
Bir anadan dünyaya gelen yolcu diyor.
Dünyaya gelen, dünyaya gelen yolcu.
Güzel çalıyor, güzel. Ha, alıştır kendini öyle. Yoruldun mu?
Bir anadan dünyaya gelen yolcu. Bir anadan dünyaya gelen yolcu. Görünce dünyaya gönül verdin mi?
Aferin.
Görünce dünyaya gönül verdin mi?
Aferin.
Biri büyük, biri böcek, biri kul.
Biri büyük, biri böcek, biri kol.
Biri büyük, biri böcek, biri kul. Bunlar neden neden diye sordun mu?
Neden, neden diye sordun mu?
Hı?
Merak edip hiçbirine sordun mu?
Evet, birini sordun mu? Yiyeceksin lan sazı, iyi la.
Ha yine alıştırıyorsunuz ya.
Ha, alışır da alışır. Güzel çalıyor bak. Ne yapıyor o?